Yani
Peki bugün Lozan'la kavga etmek Türkiye'ye ne kazandırır?
abi kavga etmek Türkiye'ye bir şey kazandırmaz <laughs> öncelikle onu söyleyeyim.
Onu söyleyelim.
Ben anlamadım. Yani o bir siyasi kavga olarak bana manasız geliyor. Genelde pozitif yapılan siyasi kavgalarda da yani bir siyasi projeyle gelinecekse bunu Türkiye, yani şöyle, Türkiye'nin kuruluş kodlarının ne kadar zor elde edildiğini, bir devletin kuruluşu, bir milletin yaratılışı, çünkü bütün milletler yaratılmıştır yani. Hani bir ülke olarak şey bir bir modernizasyonunda belli tercihler bizi belli bir yere getirdiyse, bir devlet kurulmuşsa, bir millet ortaya çıkmışsa, bunun en başını kurcalamadan önce bugün bir problem varsa bugün konuşsunlar. Oraya sonra gelir. Çünkü bunlar üstünde anlaşılması zor şeylerdi. Osmanlılar yüz sene bu işleri yapamadılar işte. Yani mesela atıyorum işte Osmanlıcı mıyız, işte Türkçü müyüz, işte ne bileyim İslam mı büyüğü.
İslamcı mıyız?
Şimdi bunlar bir kere de çözülmüş, buraya dönüyorsun. E, dönebilir, dönülebilir. Ben bilim adamı olarak hiçbirini dönülmez diyemem. Ama şimdi geleceğini tahayyül edemeyen toplumlar hemen geriye dönüyor.
Suçluyu geride arıyor.
Ya geriye dönüyor.
Ya bu şey gibi yani, babamlar e, bize kötü miras bıraktılar.
Güzel bahane. Değil mi? Babam beni anlamıyor işte. Ergen toplum gibi oluyoruz o zaman.
Ay, ergen toplum gibi.
Onu, onu yapmayalım. Yani o bizi bir yere götürmez. Ee, ve tarihçilere de gereğinden fazla bir güç veriyor. Yani bu tarih bilmek başka, Türkiye'nin geleceğiyle ilgili bir konuda otorite gibi davranmak başka bir şey.
Yani Türkiye'nin geleceği burada değil, bugünkü sorunlarını oturup konuşmakta.
Gelmiyor. Ha, bunun maddeleri var internette. Herkes bakabilir.
Bakabilir, çok rahat.
Osmanlıcası var, İngilizcesi var, Türkçesi var. Bu kitapta da e, Mustafa Zahit Öner, e, Lozan Sulh Muahede Nami, Mu, Muahede Namesi e, Anlaşması Osmanlıca metin ve çevirisi diye basmış. Bunu bulamıyorsanız Wikisource'da bile var.
Var.
Abi bakın oradan görürsün ne olduğunu. Sevr'inki de var. Bakarsın. Çok büyük bir şeye gerek yok. Ee, çok...
Evet, önce, önce bir Sevr'e bakın. Ee, neymiş? Lozan ne, nereye getirmiş onu?
Ya bir de hiç Sevr konuşulmuyor mesela. Bu siyasi şeylerde Sevr...
Bir daha seferde Sevr'i konuşalım.
Ya bu, o, o konuşulacak bir şey. İnsan çok morali bozuluyor ya. Sevr kadar.
Çok para bozuluyor.
Yani insanın objektif olamadığı yerlerde.
O zaman bir hazırlan da iki hafta sonra bir Sevr'i konuşalım seninle.
Ya, <laughs> ama peki olur.
Ha?
Yani buna bakarken bak ama Sevr çok kötü bir şey hakikaten.
Olur mu? Şimdi ben e, arada Celal'le bir e, şey yapacağım, e, program yapacağım. Sonra seninle Sevr'i konuşalım.
Olur.
E, Celal'le de şeyi konuşacağız. Çünkü o da çok e, güzel olacak e, bence. Bu e, hamamdan çıplak fırlayan adamı konuşacağız.
O kim ya?
Aa, Siraküzlü meşhur, nasıl bilmez?
Ha şey e, Arşimet. Gene bana patladı.
Arşimet.
<laughs> Bunu ben bilmiyorum.
Arşimet.
<laughs> Arşimet.
Ama bunu da bilmiyorsun. <laughs>
Abi hamam Arşimet deyince yani hiç aklıma o gelmedi.
Hamamdan çıplak çıktı, çıkan adam abi.
Benim aklıma böyle küvette yatan bir adam geliyor. Öyle bir karikatür şey yapmışım herhalde.
Ama işte önce tası batırıyor, orada özgür ağırlığı buluyor, oradan cız cıbıl fırlıyor sokağa, evraka evraka diye.
Onun şeyi de evet. Sıra Sirakuza'ya gittin mi? Çok güzel yer.
Syracuse çok güzel yerdir.
Çok güzel yer değil mi? Onun tam bu e, şeyinde o kare yer de var. Bir kare bir yer var böyle şey. Tam işte Arşimed'in
Hatta bir filmde de nedir hangi Kutsal Hazine Avcı'nın bir tanesinde de e, orada noktalanır zaman tüneli içerisinde.
Olabilir. Indiana Jones falan mı? Bir hatırlamıyorum.
Indiana Jones galiba, evet. E, o, o da orada biter. Son Indiana Jones'tu galiba. Neyse. E, Emrah'cığım teşekkür ederim.
Bana niye gene moral bozucu konular getiriyorsun böyle daha şey <laughs> Mohaç Meydan Muharebesi'yle gelmiyorsun?
E, tamam, Mohaç'ı konuşalım.
<laughs> Lozan, hayır hayır yok yok yok. Şey hayır Lozan gerçi şey moral bozucu değil ama hakikaten şey görüyorsun.
Sevimli konuşacağız.
Bir son bir şey daha ekleyeyim. Ya oraya gittiğimizde adamların şu dediği hakikaten beni çok kızdırdı ya. Adam açık açık şey diyor. Yani biz siyasi olayları anlarken e, bugün de e, bunu devlet yönetenler ya da idare tecrübesi olanlar bilir. Ama her şey gözüktüğü gibi de olmuyor. Mesela hiç aklına gelmeyecek şeyler problem. Mesela ekonomi. Bugün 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 her şey para. Bütün gün dolar altına bakıyorsun. Oraya gidince başka bir şeye bakıyorsun. O yüzden ben belli rakamlar verdim. Hani Türkiye'nin nüfusu şu, doktoru şu kadar, liselisi şu kadar, ilkokulu şu kadar falan.
Yani pazarlık masasına arkanda neyle oturdun?
Adam diyor ki geleceğim diyor yarın para istemeye benden diyor. Sen diyor benim her dediğimi red. Lord Curzon İsmet Paşa. Sen diyor benim her dediğimi reddediyorsun. Ben bunları cebime koyuyorum diyor. Ve diyor o zaman çıkaracağım benden borç. İsmet Paşa diyor borç istedi, borç istemeye geldiğin zaman çıkarırsın diyor. Ama bir yandan da blöf yani. Hani çünkü yatırım mı alman lazım? Çünkü şeyi bilmiyorlar. İşte tarih hep böyle anlattılar. Ya modernleşme dediğin şey operaya gitmek değil, sanayileşmen lazım. Sanayileşmek için de en önemli şey sermaye birikimi.
Artı değer yaratman lazım.
Senin ülkende sermaye birikimi yok. Ee, bu yani Afganistan'da, Pakistan'da, Çin'de birçok yerde yok. Ve yatırım çekmek zorundasın. Doğal kaynağın da yok.
İşte geçen gün onu söyledim ben e, sabah programında. E, dedim ki kardeşim, Avrupa'da bin beş yüzden kalma zengin var. bin üç yüzden kalma zengin var. İşte Rothschild, Moşit falan filan diye e, dünyayı kontrol ediyorlar. Peki niçin Osmanlı'dan kalma bizim sanayicimiz yok?
Abi o sorunun da bir cevabını hemen vereyim kapamadan. Çünkü hemen üstümüze Frankofonlar şey yapıp e, <laughs> Fransa'yı övdü demesinler. E, Şevket Pamuk'un çok güzel bir makalesi var.
Arkadaşlar.
E, işçi ücretlerini e, inceliyor ve on altıncı yüzyılda İstanbul bütün Akdeniz'deki limanlarda sondan ikinci, bir kere Valencia, bir kere Leipzig'e geçiyor. İki, bizi bin sekiz yüzde Japonya'da otuz milyon adam var. Osmanlı bit- bittiğinde bizde on üç milyon adam vardı. Ee, belli şeyler dinamik olmayan bir ekonomiyle hem de az bir nüfusla, hastalıklarla falan biz dinamik olmayan bir ekonomimiz var.
Olmuyor.
Bu şey vardır ya, e, Fransa ya böyle e, şey Marcel Pagnol ki romanlarını falan sinemaya uyarlarlar. Orada Fransa köylüsünü görürsün. O biraz tombul bir köylüdür. Bizim köylümüz öyle.
Bizimki de kavruktur.
Şevket Süreyya su, suyu arayan adamı okusunlar. Ee, kavruktur, köyler içe kapalıdır.
Iğdır.
Doğan Avcıoğlu'nun Türkiye'nin düzenini okusunlar.
Kavruksunlar.
Orada şeyi de görüyorsun yani içine kapalı köy problemi. Hani bu köyler, bu köylere böyle belli ki yerlerde işte Çukurova'da falan kapitalizm girince ne oldu falan onları inceleyen çalışmalar var. Orada görüyorsun öncesi çok fakir.
Çok fakir.
Dolayısıyla o problemleri Osmanlı'da, yani bizim verimli topraklar da burası değildi zaten. Balkanlar daha verimliydi.
Ee, o problemleri anlamadan, sanayileşme, batılılaşma ne anlamadan, onun sanayileşme olduğunu bilmeden, onun için gerekli şeyleri anlamadan böyle gittin oraya onu niye almadın, kafasına vururduk falan filan. E, yani veririm bir bölük, beslersin bir on gün de görürüm yani.
On gün gör bakalım ne oluyor.
Öyle olmuyor işte. Bugün için de geçerli. Öyle bugün de Türkiye bir politika yaparken yüz tane şeyi gözden geçirmek zorunda. Benden tecrübe ederek söylemiyorum. Ekonomik olarak bugün o ha çok güzel ya, böyle kapatalım.
Bugün olmaz, o gün hiç olmazdı.
Bugün olmuyorsa o gün hiç olmaz. Kardeşim bugün ekonomiye, eğitime bilmem ne falan filan her gün bakıyorsun. Tarihe gelince Asterix okulu gibi okuyorsun.
Bakıyorsun.
Böyle bir şey. Ama tarihçiler de yapıyor bunu. Gelip gelip buraya sanki hiç ekonomiye, hiç ne bileyim dış dengeler yokmuş gibi böyle bir şey anlatıyorlar.
Gibi.
Biz alıştırdık. Şimdi biz bu yana.
Şey, ayıklayın pirincin taşını.
Evet, ayıklayın birinci taşı oldu.
Siz doldurdunuz içine taşları pirincin. Üstüne beyaz taş attınız bir de.
Evet. Evet. Yaptı.
Ayıklamak iyi zor oluyor.
Ben yapmadım ama yaptılar.
Yaptılar. Senin abilerin de yaptı, benim abilerim de yaptı. Ee, değerli izleyiciler, Emrah Safa